Girizgahı kanalı neden açtığımı anlatmakla yapmak istedim ve küçük mini minnacık biraz da kendimden bahsedeceğim bir video paylaşmak istedim öncelikle. Şimdi kanalı taze açtık. Daha kimse bilmiyor, görmedi vesaire. Ama benim kanal açma sebebim kendime. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, biz hanımlar, erkekler de aynı, fark etmiyor. Egzersiz yapmayı hep erteliyoruz, hep erteliyoruz, hep erteliyoruz. Ee, ama böyle bir şey yaparsam, yani bir video açar, yaptığım egzersizleri e, sizlerle paylaşırsam, sizler olursanız tabii, olmayabilirsiniz. Ee, bu bir sorumluluk oluşturacak ve ben mecburen her gün bu egzersizi tekrarlamak zorunda kalacağım. Çünkü bir hedef belirleyeceğim. Diyeceğim ki işte bakalım otuz gün içerisindeki değişim nasıl olacak? Ne gibi etkileri görülecek vesaire gibi. Tabii bu otuz günü gözlemleyebilmek için de kuzu kuzu her gün o egzersizi yapmam gerekecek. Ben açıkçası kendimi biraz gazlamak için bu kanalı açtım. Umarım işe yarar. <laughs> Yaramazsa kanalı kaldırırım. Yapacak bir şey yok. Şimdi e, belli bir yaştan sonra özellikle de bazal metabolizmayı yüksek tutmak adına kas kitlemizi de yoğunlaştırmamız gerekiyor. Bunun için de egzersiz yapmamız gerekiyor. Ama işte yaşam koşulları, hayat gailesi, koşuşturmacalar derken bunları genel olarak erteliyoruz, unutuyoruz, atlıyoruz. Ama bunu aslında düzenli yapmamız gerekiyor. Sonra diyoruz ki aman su içsem yarıyor. E, yarayacak çünkü bazal metabolizma düşük. Şimdi ben bunların eğitimini almış biri değilim. Yani bir diploma almış, bir sertifika almış biri değilim ama araştırmayı çok seviyorum. Ee, ve bu araştırmalarımdan yaptığım çıkarımlar doğrultusunda sizlerle bunu paylaşıyorum. Şimdi ne yapacağız? Demek ki e, belli başlı kas kitlelerini çalıştırmak için belli başlı hareketler yapacağız. Ben yine böyle araştırırken üç hareket gördüm. Ee, çok basit ama bir o kadar da zor. E, belinde problemi olanlar lütfen yani doktora danışmadan ya da bir fizik e, tedavicisine danışmadan, artık nasıl söyleniyor onu bilmiyorum ama bu hareketleri yapmasın tabii ki. E, benim normalde belimde bir problemim var ama bu bir fıtık olmadığı için bu hareketleri yapmama engel değil ve kontrollü yapıyorum zaten hareketleri. Hareketleri yaparken süper değilim. Çünkü ben de sizlerle beraber başlayacağım. Ee, benim de <laughs> maalesef yoğun bir kas kitlem yok. Ama e, bu egzersizleri yaptıkça kas kitlesinin nasıl yoğunlaştığını gözlemleyeceğim ben de sizlerle beraber. Ölçülerimi alacağım. İşte bel ölçüsü, basen ölçüsü, işte iç bacak ölçüsü. E, bunları sizlerle paylaşacağım ve bu otuz günün sonunda ne gibi gelişmeler olmuş sizler de görün istiyorum. Ben her gün çektiğim videoda aslında aynı hareketleri yapacağım.
Bunların bazılarını paylaşacağım, bazılarını paylaşmayacağım. Belki de otuz günün sonunda videoları toparlayacağım ve, e, hani hızlandırılmış çekimler yapılıyor ya, öncesi ve sonrası yapıp böyle hani tek bir video halinde toplayacağım. Şu an onun kararını vermiş değilim. Ama şu an benim için önemli olan bu kararı vermiş olmak. E, çünkü işte egzersiz lazım. Hayatın bir parçası. Diyetle olmuyor bu işler arkadaşlar. Tamam, beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Bu çok önemli. Ne yediğimiz çok önemli. Vücudumuza ne aldığımız çok önemli. Özellikle protein bazlı beslenmek önemli. İşte bunu, e, yeşilliklerle dengelemek önemli. Karbonhidratı belli bir seviyede tutmak önemli. Bunların hepsini kabul ediyorum. E, ve lakin şöyle bir, e, durum var ki egzersiz olmadan, hele ki belli bir yaştan sonra, bunu söylediğim için bana çok kızıyor olabilirsiniz ama, e, kabul etmemiz lazım arkadaşlar. Yani <laughs> belli bir yaşa geldik. Aranızda gençler varsa ne mutlu onlara. Erkenden buna başlamış olmaları daha da önemli. Bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Bunun için de egzersiz yapmamız şart işin özü. Sadece boğazı tutmakla iş bitmiyor. Birebir kendim gözlemledim. Ben bir dönem ketojenik beslenme de denedim. Çünkü kilo benim belimdeki probleme ekstra bir sıkıntı çıkarıyor. Yalnız en önemli egzersiz, en etkili egzersiz yüzme. Eğer böyle bir şansınız varsa mutlaka yüzün derim. Ben sırf bunun için yüzmeyi öğrenmeye gittim. Kırkımda <laughs> yani ki sadece o öğrenme safhasında bile belimin ne kadar rahatladığını, vücudumun ne kadar rahatladığını anladığımda yüzmenin ne kadar önemli olduğunu fark ettim ve bunu bırakmamaya karar verdim. Benim su korkum vardı. Yani, em, yüzme hocama göre su korkum yok. Ben yapamıyorum, yapamayacağım düşüncesi var. O yüzden yapamıyormuşum. Onu da atlatıyoruz çok şükür yavaş yavaş. Neyse, nitekim eğer gençseniz, gençken oluşturduğunuz kas kitlesi, e, vücudun kas hafızası diye bir şey var. E, kırkınıza kadar olmanız gereken kiloda olursanız eğer, o sahip olmanız gereken, sahip olmayı istediğiniz kas kitlesine sahip olduysanız, ondan sonraki hayatınızda zaten kilo ile alakalı bir problem yaşamıyorsunuz. Ki bir kilo aldıysanız bile yine ufak egzersizlerle hızlı bir şekilde kas hafızasına sahip olduğunuz için aynı moda geri dönebiliyorsunuz. Bunun için de canım ablam, e, yogim, aşkın ablam, e, çok seviyorum seni. Bir de öpüyorum buradan. Karşına çıkar çıkmaz bu video görürsün görmezsin. Ben bu videonun sonunda senden fırça yerim yemem bilmiyorum ama seni seviyorum. Bu bilgilerin çoğunu ben ondan aldım. Ee, o bir yogi, sertifikalı bir yogi. Ee, ondan öğrendiğim çok fazla şey var. Bunun için ona çok müteşekkirim. Ketojenik beslenmede de onun öncülüğüyle yapmıştım. Ee, çok da mutlu oldum. Çok güzel sonuçlar aldım. Bir buçuk ayda on iki kilo verdim. Bunu egzersiz ve beslenmeyle ikisini birbirini destekleyerek yaptık.
İşin özü hanımlar, fit olmak istiyorsanız sadece boğazı tutmak yeterli değil. Ben günlerce aç gezdim. Bir gram vermediğim zamanları biliyorum. Mutlaka bilinçli olarak, mutlaka araştırarak, mutlaka öğrenerek ve mutlaka egzersiz yaparak vücudunuzu dengelemek zorundasınız. Bunu anladım. Ay pek çok konuştum. Yeter. <laughs> İşin özü ben, e, sizlerle beraber egzersiz yapmak istiyorum. Ve bu egzersizlerin sonuçlarını beraber gözlemleyelim istiyorum. Sizler de işte gözlemlediğiniz sonuçları benimle paylaşın istiyorum. Ama en önemli nokta. Ay çok bugün çok yoruldum, bugün yapmayayım. Ay şimdi yatayım sabah yaparım. Ay aman şimdi kim kalkacak onu yapmaya? Ay elim kolum kalkmıyor gibi bahaneleri çöpe atabilmeniz gerekiyor. Eğer ben bunları çöpe atabilirim demiyorsanız hiç boşuna videoların hiçbirine açıp bakmayın. Benim izlenme kaygım yok. Benim buradan para kazanma kaygım yok. Benim derdim kendime iyi gelmek, kendime iyi gelirken benimle beraber iyi olabilecek insanlarla beraber bunu yapabilmek. İstikrar şart arkadaşlar, bunu sakın unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şayet sonuna kadar dinleyebildiyseniz. Ee, sabrınız için de teşekkür ediyorum. Eğer derseniz ki evet ben Gülşah'la beraber bir kas kitlesi oluşturacağım. Yaşınız kaç olursa olsun, eğer fiziki problemleriniz yoksa, bakın tekrar söylüyorum, doktorlarınıza danışın fiziki problemleriniz varsa. Eğer yok ise benimle beraber bu yaptığım hareketleri sizler de yapabilirsiniz. Bu egzersizleri sizler de yapabilirsiniz. Ve emin olun daha dinç olduğunuzu gördüğünüzde bunu isteyerek ve severek yapacaksınız. Tek bir nokta var. Ben bu egzersizleri sabah mı yapayım, akşam mı yapayım henüz ona karar veremedim. Ama büyük ihtimalle sabah yapmak güne dinç başlamak için daha etkili bir formül olacak. Şimdiden yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.